Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni haftalık fırsatlar videosuyla karşınızdayım. Bu ay Heist haftası, daha doğrusu Heist ayı olacağından dolayı çok güzel etkinlikler bu ayda devam ediyor olacak arkadaşlar. Eğer ki bu gibi yöntemlerle uğraşmak istemiyorsanız, PlayStation dört ve PlayStation beşten oynuyorsanız, para kasmakta da sıkıntı yaşıyorsanız benden para paket satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamdaki mevcut durumda arkadaşlar tüm marketlerinizi almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor, haberiniz olsun. Öncelikle hemen size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Aslında sadece bu haftaya özel adam akıllı bir tane etkinlik gelmiş. O da zaten size yetecek ve artacak bile. Ne etkinliği gelmiş diyeceksiniz arkadaşlar. Eğer ki sizin Kosatkanız yoksa, şu an bende olduğundan dolayı e, Kosatka indirimi gözükmüyor. Fakat eğer Kosatkanız yoksa arkadaşlar indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Bu Kosatka'yı şu an yüzde kaç indirimli alabiliyorsunuz? Bakıyorum mi? Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum arkadaşlar. yüzde kırk indirimli bir şekilde Kosatka'yı alabiliyorsunuz. Şimdi bu Kosatka ne boka yarıyor diyeceksiniz. Çok özür dilerim. Kosatka arkadaşlar denizaltı ve bu denizaltından Cayo Perico adlı adayı, adı aslında şu taraflarda mıydı, bu taraflarda mıydı? Orada bir yerde aslında map'te ama fakat şu an gözükmüyor. Orada bir yerde adayı arkadaşlar soyuyoruz. Bu adayı soyduğumuz zaman da ne oluyor? Bizim cebimize para girmiş oluyor. Fakat bu adayı soyarken arkadaşlar bizim e, şansımıza göre çalacağımız materyalin fiyatı değişiyor. Atıyorum işte diamond çalıyorsunuz, işte ne bileyim başka şeyler çalıyorsunuz. dört beş tane farklı materyaller var arkadaşlar. Bu haftaya özel en çok para kazandıran, ee, nasıl söyleyeyim size, en çok para kazandıran materyal, materyal olan Panter heykeli bu haftaya özel herkesin karşısına çıkacak arkadaşlar. Yani siz gidip eğer ki Cayo Perico'yu açarsanız, Kosatka'yı alıp Cayo Perico heistini açarsanız arkadaşlar, sizin önünüze panter çalma e, şeyi çok daha yüksek olacak. Siz bu panteri çaldığınız zaman da tek başınıza yaparsanız iki buçuk milyon, iki kişi yaparsanız da aynı miktar kazanmış olacaksınız arkadaşlar. O yüzden bu haftaya özel direkt olaraktan Cayo Perico soygununu yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Onun haricinde Cayo Perico soygununu bir kez tamamladığınız zaman haftalık challenge olarak da oyun size ekstra yüz bin dolar hediye edecek arkadaşlar. Kafamda helikopter mi uçuyor lan? Ha, N P C helikopteriymiş. Onun haricinde başka ne var diye soracak olursanız o kadar güzel şey yok arkadaşlar. Sadece bu var. Hani gidip e, oyun size Kosatka'yı almanızı itiyor ve Kosatka'yı alıp Cayo Perico'yu tamamlayıp Panter heykelini çalmanızı istiyor kısacası. Ve çaldıktan sonra da kazanacağınız para miktarını zaten az önce söyledim. Eğer ki Kosatka alacak kadar paranız yoksa arkadaşlar da gidip buradan Motor Wars'u oynayabilirsiniz. Motor Wars e, G T A'nın P U B G versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde otuz kişiydi, aynen yirmi sekiz kişi atlıyorsunuz arkadaşlar. E, savaşıyorsunuz. En son kalan kişi kazanmış oluyor. Güzel bir şekilde paranızı buradan kasabilirsiniz. Eğer ki yirmi sekiz kişi girerseniz arkadaşlar çok rahat bir şekilde yüz binin üstünde para kazanabileceksinizdir. Haberiniz olsun. Eğer ki hiç paranız yoksa sıfırdan para kazanacaksınız. Bu hafta özel bu oyun modunda oynamanızı tavsiye ediyorum. Onun haricinde de herhangi bir hiçbir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi e, Kosatka yoksa size Kosatka'yı kaçırmayın. Cayo Perico'yu da oynayın. Bu haftaya özel sadece bunlar gelmiş. Gayet de güzel bence etkinlik. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.